Evet şu an Instagram takipçiliği yapacağımız hesaba da geldik arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi 56.500 takipçisi var. bf 5 atalım. Düşme ve artma var mı diye kontrol edelim. Evet düşme de yok artma da yok. Şu an 56.500 takipçisi var. Bu hesabı bu videoda arkadaşlar 156.000 takipçi yapacağız. Ve hiç para bile harcamayacağız. Bunu sizler de yapabilirsiniz. Ve arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi hesap 156.000 takipçi oldu. Bu videoda 100.000 ücretsiz takipçi kastık arkadaşlar. Rekor bir takipçi. Bunu daha önce yapan olmadı Tek videoda 100.000 takipçi ücretsiz bir şekilde. Bunu sizler de kasabilirsiniz. İster ücretsiz, ister ücretli kasabilirsiniz. Şifre falan da kullanmanıza gerek yok. Bu arada şunu da belirteyim arkadaşlar, isterseniz bu arkadaşı da takip edebilirsiniz. E, kitap falan çıkarıyor, şiirler falan yazıyor burada da gördüğünüz gibi. Arkadaşlar selamlar herkese. Bu videoda sizlere en sağlam Instagram takipçi sitelerinden birini göstereceğim ve bu videoda bir rekor deneyeceğiz arkadaşlar. Bir Instagram hesabına 100.000 takipçi yapacağız tamamen ücretsiz bir şekilde ve bunu sizler de ücretsiz şekilde yapabilirsiniz. Herkes yapabilir. Uğraşmak istemeyenler, vakti olmayanlar direkt ücretli ve güvenli bir şekilde de halledebilir bu işlemi arkadaşlar. Öncelikle şunları belirteyim. Hiç Instagram hesabınıza giriş yapmanıza gerek yok. Ya da şifre falan da girmenize gerek yok. Yapacağınız tek şey ücretsiz şekilde kayıt olup arkadaşlar videolar izlemek, görevler yapmak, başkalarını takip etmek. Biriken jetonlarda da kendinize anlık takipçi atabileceksiniz. İsterseniz direkt 3 güvenli şekilde bakiye ekleyerek gene takipçi alabiliyorsunuz. Şimdi zaten ben her şeyi sizlere detaylı şekilde göstereceğim. 100.000 takipçi de atacağız bir hesabı arkadaşlar. Videoya kesinlikle dikkatlice izlemenizi tavsiye ederim. Bir hata falan yapmamak için. Bu site sayesinde sadece Instagram takipçilesi değil birçok şey yapabilirsiniz. Youtube abone ilesi olsun. TikTok takipçilesi olsun. Dediğim gibi arkadaşlar çok platformların takipçi üyesini yapabiliyorsunuz. Videoya başlamadan önce son videolarımı da görüyorsunuz. Dikkatinizi çekecek bir video varsa onu da izleyebilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi TikTok takipçi üyesi ya da YouTube abone üyesi videolar da mevcut. Onları da göz atabilirsiniz. Evet şu an Instagram takipçi üyesi yapacağımız hesaba da geldik arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi 56.500 takipçisi var. BF5 atalım. Düşme ve artma var mı diye kontrol edelim. Evet düşme de yok artma da yok. Şu an 56.500 takipçisi var. Bu hesabı bu videoda arkadaşlar 156 bin takipçi yapacağız ve hiç para bile harcamayacağız. Bunu sizler de yapabilirsiniz. Evet şu an Instagram takipçi listesi yapacağımız siteye de geldik ve video başında bahsetmiştim. Burada da gördüğünüz gibi ne yazıyor? YouTube abone ve izleme kasma. Bu siteden sadece takipçi listesi değil, YouTube abone listesi de yapabilirsiniz. TikTok takipçi listesi de yapabilirsiniz. Ve sadece bunlar değil, isterseniz para bile kazanabilirsiniz arkadaşlar. Türkiye'nin en aktif sitelerinden biri bu site. Mesela ödeme Burada mesela ödeme kanıtları bölümü de mevcut arkadaşlar. Buradan ödeme alan kullanıcıları kontrol edebilirsiniz. Hepsinin kullanıcı adı yazıyor ve dekon ekleyenler var ödeme aldıklarına dair. İnceleyebilirsiniz İsterseniz para da kazanırsınız. Ama bizim amacımız Instagram takipçi listesi olduğu için bu videoda bu site ile sizlere Instagram takipçi arttırma yöntemini göstereceğim. Kayıt olmak da çok kolay arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kullanıcı adı, mail adresi ve şifre giriyorsunuz. Direkt kayıt oluyorsunuz. Ben şu an kayıtlı olduğum için direkt giriş yapıyorum. Evet şu an giriş yaptık arkadaşlar. Benim gördüğünüz gibi 6 milyon 520 benim gördüğünüz gibi 6 milyon 527 bin jetonum var. Burada jeton toplayacaksınız ücretsiz bir şekilde. Jeton demek bakiye demek. Bakiye demek de takipçi demek. İsterseniz bakiye ücretli şekilde de bakiye yükleyerek de alabilirsiniz bu arada. Ben ücretsiz yöntemi göstereyim hemen. Burada YouTube abone olma bölümüne geliyorsunuz. Basıyorsunuz bir kanala abone olmak için. Evet şu an gördüğünüz gibi abone olduk. İşlem bu kadar. Çarpıya basıyoruz ve başarılı 89 jeton kazandınız. Burada çok fazla sayıda kanal var arkadaşlar. Hepsine abone olarak böyle jeton kazanıyorsunuz. Burada videolar var mesela video seçenekleri. Videolar izleyerek de jeton kazanabilirsiniz. Ya da otomatik bir otomatik bir şekilde video izleyerek ya da görevler bölümü var burada gördüğünüz gibi. Bunlar daha yüksek miktarda jeton veriyor. Örneğin takipçiyle kazan ana sayfada bir reklama tıklayıp 775 jeton kazan. Burada mesela bu reklamı görüyorsunuz arkadaşlar. Buraya tıklayıp ekran görüntüsü olarak atıyorsunuz hızlı resim linkini. Görev bu kadar kolay. Mesela 1000 jetonluk görevler, 50.000 jetonluk görevler görüyorsunuz. Daha sonra jetonu bakiye dönüştür bölümüne geliyoruz arkadaşlar. Buradan jetonu bakiye dönüştüreceğiz. Evet şöyle dönüştürelim. Gördüğünüz gibi benim 1000 TL bakiyem oldu şu an arkadaşlar. Uğraşma Uğraşmak istemeyenler, vakti olmayanlar da bu bölümü kullanabilir arkadaşlar. Paymax güvencesiyle 3D güvenli ödeme yapıyorsunuz. Bakiyeniz anlık olarak ekleniyor. İster banka kartı, ister kredi kartı, ister papara kartı. Ödeme yapabilirsiniz ve bakiyeniz eklenir. Daha sonra market bölümüne geliyoruz arkadaşlar. Burada sadece Instagram takipçi ilesi değil. Gördüğünüz gibi YouTube abone ilesi veya TikTok takipçi ilesi yapabiliyorsunuz. Mesela bu servisi seçiyoruz arkadaşlar. Bastık buraya. Burada da seçiyoruz. Garantili düşme olmaz. 100.000 takipçi. Burada bizden sadece profil linkimizi istiyor arkadaşlar. Gene geldik hesaba. Gene F5 atıyorum. Evet. Ve kopyaladık. Profil linkini yapıştırdık şu an. Ve sipariş vere basıyoruz. Gördüğünüz gibi satın alma talebi başarıyla gönderildi. Şimdi bu hesap arkadaşlar 156.000 takipçi olacak artık. Şu an 56.500. Birazdan hızlı bir şekilde başlar. Şimdi videoyu durduruyorum. Bu takipçi tamamlansın. Ben gene devam ettireceğim videoyu takipçi göstereceğim sizlere. Ve arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi hesap 156.000 takipçi oldu. Bu videoda 100.000 ücretsiz takipçi kastık arkadaşlar. Rekor bir takipçi. Bunu daha önce yapan olmadı. Tek videoda 100.000 takipçi ücretsiz bir şekilde. Bunu sizler de kasabilirsiniz. İster ücretsiz, ister ücretli kasabilirsiniz. Şifre falan da kullanmanıza gerek yok. Bu arada şunu da belirteyim arkadaşlar. İsterseniz bu arkadaşı da takip edebilirsiniz. E, kitap falan çıkarıyor, şiirler falan yazıyor. Burada da gördüğünüz gibi